Şimdi MİRAY ile birlikte böyle şey yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi burada diyor ki Mert kek yemek istemiş. Kek için gerekli malzemeleri çizerek elindeki kaba götürelim demiş. Yani kekin içine buradan neler konuluyor? Onu daire içine al, tamam mı?
Bu konmuyor.
Evet, hadi. Konulanları daire içine al. Al bunu kalemle.
Tamam.
Konulanları daire içine al.
Bu koyulur mu?
Ne?
Bu koyulur mu?
He, ben sana sorayım. Yumurta koyulur mu?
Evet, yumurta koyulur.
Evet, koyulur. O zaman daire içine al.
Tamam.
Patlıcan koyulur mu?
Evet. Hayır.
Koyulmaz. Kalem?
Hayır.
Süt?
Evet.
Tamam, o zaman daire içine al. Tarak koyulur mu?
Hayır.
Domates koyulur mu?
Evet.
Domates koyulur mu?
Hayır.
Yağ koyulur mu?
Evet.
Un koyulur mu?
Evet.
Tamam, artık kekimiz hazır değil mi?
Evet.
Burada neler varmış?
Dur, dur, bunlar yapacağım.
Bunları mı yapacaksın?
Bu saatlerde.
Tamam yap.
Bu saatlerde.
Bilmiyorum ben.
Dersi.
Kepçe nerede? Evet. Vazo nerede? Çiçekli vazo. Evet. Bardak nerede? Sünger nerede? Evet. Tencere nerede? Evet. Tahta nerede? Resim nerede? Evet, aferin sana, bitti.
Şimdi başka. Ben onu boyadım. Bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bir şey ver bana.
Dur şimdi. Ben sana uygun olanı bulayım. Heh, şimdi. Buradan hangileri yemek yiyebilir?
Tamam. Bu yemek yer mi?
Hayır, bunlara bakma. Bunlardan. Kuş yemek yer mi?
Evet.
Evet.
Hayır. Evet.
Yer mi yemez mi? Sen karar ver.
Yer.
Yer mi? Evet. Buğday yer.
Hadi bakalım. Alsana da. Bunu sevmedim mi? Tamam, dur.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar.
Şimdi ne yapalım? Şimdi
Şimdi sapmadı orada.
burada bir tane araba var ya.
Hı.
Bunun buraya gitmesi lazım. Yolların üzerinde hangisinden giderse gidebilir oraya.
Tamam. Bu mı?
Evet.
Bu kapalı mı?
Kapalı değil. Aferin sana. Bakalım burada.
Bunu lütfen bunu.
Tamam. Burada aşağıda olan hangisi? Bu tişörtlerden. Hangisi yukarıda, hangisi aşağıda? Evet, o aşağıda. Bunun dışında olan hangisi? Sen zaten bunları yapmışsın ama.
Rengeci bilelim. Renge. Bu rengecin bileceğim.
Heh, bunu yapalım. Hangisi daha büyük bu arabalardan? Evet. Onun kutucuğunu boya hangisinin? Hangisiyse. Boya kutucuğunu. Daire için almaya uğraşma. Bu kalemlerden hangisi kalın? Hangisi kısa? Kısa, kısa. Hangisi kısa yazıyor bak.
Bu büyük mü?
Evet, o uzun. Ama sana kısayı soruyor.
Kısa bu mu?
Evet. Hayır, kısa bu. Bak, bu daha uzun, bu daha kısa.
Bunu mu boyayacağım?
Onu mu boyayacağım? Tamam. Sen bilirsin. Ama doğru olan bu. Bunlardan hangisi daha kalın? Ama çek eline. Ondan değil. Hangisi daha kalın bunlardan?
Bu.
Evet.
Da. Ne bu ya?
Bunlardan hangisi daha uzun? Evet. Aferin sana.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.